Önlüğümüzü giydik. Önlüklerimizin önü iyilikli. İyiliksizlere eksi yazıyoruz hemencecik.
Hocam niye eksi ayıp
Hemencecik eksi yazıyoruz. Bizde öyle bir kültür oluştu değil mi?
Giyiyoruz eksi.
Onları çağırsana Mahmut, şu histolojidekileri çağır. Kişi.
Evet, ne var içinde?
Ceviz.
Öğütülmüş, havanda öğütülmüş ceviz.
Öğütülmüş havan cevizi.
Ege'ye gelsene oğlum şöyle.
Devam edeyim mi hocam?
Devam et.
Kartuşun üzerini pamukla kapatınız.
Evet, kapattık pamukla. Evet.
Yağsız pamuk kullanınız.
Yağsız pamuk kullandık. Evet.
Ekstraksiyon tüpü ve soğutucuyu ayırınız.
Ekstrasyon tüpü dediği arkadaşlar, soğutucu dediği bu. Üzerinde termometre var.
Hocam biraz uzaktan çekerseniz.
Evet, ekstras şunu evet ayırdık.
Ekstraksiyon tüpüne yerleştiriniz.
Evet, yerleştirdik.
Kartuşu ağız kısmı üste gelecek şekilde yerleştiriniz.
Yerleştirdik.
Ekstraksiyon tüpüne eter koyunuz.
Evet. Evet.
Eterle çalışırken ortamda ateş bulunmamasını sağlayınız.
Evet.
Eter çok uçucu bir madde olduğunun ortama yayılmaması için hızlı çalışınız.
Evet.
Bir kez sifon yapacak, ikinci kez ise tüpün yarısına kadar dolacak miktarda eter koyunuz.
Şimdi arkadaşlar ben şimdi eteri koyacağım. Huni getirin. Huni getirmemişiz. Huni buldum bir tane. Arkadaşlar eteri koyacağım. Eter. Evet, öbürleri daha yeni teşrif ediyorlar. Evet, eteri koyuyorum. Şimdi bakın nasıl sifon yaptığını şu taraftakiler daha rahat görür arkadaşlar. Şimdi bakın sifon yapacak. Bakın sifon yaptı. Bakın sifon yaptı, aşağı geldi. Gördünüz mü? Bekliyoruz. Yarısına kadar dolduruyoruz. Evet, şimdi yarısına kadar dolduracağız.
Daha gelmedi.
Yarı oldu mu arkadaşlar?
Daha değil hocam. Daha çok.
Hayır, şey sifon yapmayacağız. Sifon yapma noktasına geldik zaten.
Kartuşun yarısına.
Evet, yarısına kadar doldurduk. Evet, devam et.
Ekstraksiyon tüpü ve soğutucuyu tekrar bağlayınız.
Evet, tekrar bağlıyoruz. Evet.
Musluğu açarak soğutucuya su girişini sağlayınız.
Bir saniye. Evet, soğutucuya su girişini sağladık.
Devam edeyim mi hocam?
Evet, devam et.
Suyun tazyikini ayarlayınız.
Ayarladık, onu da ayarladık.
Isıtıcıyı çalıştırarak ekstraksiyon işlemini başlatınız.
Evet. Ne yaptım? Fişi taktım.
Karıştırma şeyi şu. Tamam. Kaç santigrat derece ayarlayacağım?
otuz dört nokta altı.
Evet. Arkadaşlar başlattık. Ekstraksiyon işlemi başladı. Evet, devam et.
Sıcaklık derecesini ayarlamayı unutmayınız.
Kaç santigrat derece olacak?
otuz dört nokta altı.
otuz dört nokta altı.
otuz dört nokta altı.
Evet. Neden otuz dört nokta altı?
Eterin kaynama noktası önemli.
Kaynama
Eterin kaynama noktası otuz dört nokta altı santigrat derece. Devam et.
sekiz on defa sifon yaptıktan sonra ısıtıcıyı kapatarak ekstraksiyonu sonlandırınız.
Evet, tamam. Arkadaşlar şimdi bunun kaynaması kaynayacak buradan. Bakayım, ısınıyor. Tamam. Biz bu, bu işlem bu kadar. Sadece buradaki bulunanlar sifon yapmayı. Sifon yapma dediği şuradan tekrardan aşağı gelecek. Tamam mı arkadaşlar? Burada dolacak, kaynayacak buradan. Burada gelecek. Tekrar buradan akacak. on on iki kez sifon yapacak. Yani on on iki kez şurası şuradan tekrar içine verecek. Anladınız mı? Daha hiç başlamadı sifon yapmaya. Çünkü daha ne yaptı?
Kaynamadı.
Kaynama noktasına ulaşmadı. Kaynama noktasına ulaştığımızda zaten göreceksiniz arkadaşlar.
Şu anda yirmi beş hocam.
Şu anda evet, yukarıdaki suyun sıcaklığı arkadaşınız okudu.
yirmi beş hocam.
Evet, yirmi beş santigrat derece. Yavaş yavaş bu ısınacak. Şimdi buradaki kaynamayı da göreceksiniz.
Kaynıyor.
Başladı mı kaynama?
Daha değil.
Şey.
Başlamamıştır.
Hafiften kömürlüklenmeye başladı.
Evet.
Evet, hafiften kaynamaya başladı.
Hayır.
Soracağınız soru var mı? Peki. Baştan kim anlatabilir bana bunu? İyi.
Ezdiğimiz cevizi koyuyoruz.
Evet.
Yağsız pamukla kapatıyoruz üstünü.
Kartuş üzerini kapatıyoruz. Evet.
Kartuş üstünü yağsız pamukla kapatıyoruz. Sonra e, soksalet tüpümüzün içine koyuyoruz.
Evet.
Ondan sonra ilk sifon için huni yardımıyla dietil eterimizi boşaltıyoruz.
Evet.
İlk sifon yapıldıktan sonra kartuşun yarısına gelecek kadar bir daha dietil eter koyuyoruz. Ondan sonra üstüne soğutucumuzu koyuyoruz.
Soğutucu üzerini.
En önce termometreyi koyuyoruz. otuz dört nokta altı santigrat dereceye ayarlayıp işlemimize başlıyoruz.
Aferin.
Soğutucu.
Başka?
Soğutucu.
Başka anlatacak var mı? Evet. Öbürleri yapamaz yani. Bunu bıraksak öbürleri yapamaz. O zaman anlatın gelin biriniz.
Mahmut, Mahmut gel Mahmut.
Gelin, gel Gülendam anlat.
Bi- Bizim milli anlatıcımız Mahmut.
Gel buraya.
Hocam ben sonra tek başınıza anlatırım.
Buraya gel.
Gel Mahmut gel.
Buraya Gülendam geliyor.
Gülendam, Gülendam anlatsın.
Evet, Gülendam yaptı mı deneyimde? Evet. O öğretmene doğru dön.
Yok hocam, içindeki
Kartuş, kartuş.
İçindeki kartuş.
kartuşları. Tamam. Hocam ilk olarak e, fındığımızı ya da cevizimizi eziyoruz. Onu kartuşun içine koyuyoruz. Kartuşu yağsız bir pamukla kapatarak e, şey ba- balonu ondan sonra ısıtıcının üstüne koyuyoruz. Isıtıcıyı balon balonu ekstraksiyon tüpüne bağlayarak içine de kart, e, kartuşumuzu atıyoruz. Ondan sonra dietil eter e, şey çözeltimizi boşaltarak huni yardımıyla bir, bir kere sifon yaparak e,
Sifon yapmayı gördünüz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Herkes gördü değil mi? Hocam sifon nedir diye bana sormayın.
İki ver.
Ne yaptık? Doldurduk. Buradan ne yaptı? Şuradan geldi aktı, geri içine girdi bunu. Ondan sonra bir kere daha yarısına kadar doldurduk. Evet.
ondan sonra tüpümüzün yarısı dolana kadar e, yine dietil eter çözeltisini boşalttık. Ondan sonra soğutucumuzu yukarı bağladık. Ondan sonra soğutucumuzun e, su giriş ve çıkış yerlerini e, ayarladık. En son olarak da termometremizi e, koyduk. E, diye, dietil eterin e, kaynama noktası otuz dört nokta altı. Bunu bekliyoruz şimdi.
Peki. Bundan sonrasını arkadaşınız okusun oradan.
Teşekkür ederim.
Şimdi on on iki kere sifon yapacak ya. Bu bitti. Sifon yaptık. Ondan sonra ne yapacağız?
Şey.
Ne yapacağız arkadaşlar? Tahmin eden var mı?
On kez sifon yapmasını bekleyeceğiz.
On on
Kaynamasını sifon.
on on iki kez sifon yaptı. Ondan sonra ne yapacağız? Elde ettik mi biz yağı?
Hayır.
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 Elde etmedik. Ne yapacağız?
Bekleyeceğiz.
Bekle.
Sifon yapmasını bekliyoruz.
on on iki kez sifon yaptı.
Hayır, on değil.
Ayırmanız.
Evet. Daha sonra hangi ne işlemi yapacağız?
Damıtma.
Cansu muydu?
Sera.
Seren. Evet. Ne yapacağız?
Damıtma yöntemiyle de yağ ile e, çözücüyü ayıracağız.
Evet. Ne yapacağız?
Sonra yağ elde
Hemen buraya bir tane soğutucu düzenek bağlayacağız. Değil mi?
Sifon yaptıktan sonra ısıtıcıyı kapatınız. Balon üzerindeki ekstraksiyon tüpü ve soğutucuyu ayırıp balona dirsek takınız.
Evet. Ayıracağız ekstraksiyon tüpünü.
Balondaki eterin soğuması için yeterli süre bekleyiniz. Eter çok uçucu bir madde olduğundan ortama yayılmaması için hızlı çalışınız. Cam malzemenin kırılmamasına dikkat ediniz. Dirseğe soğutucu bağlayınız. Soğutucunun su giriş ve çıkışının doğru bağlandığından ve iyi çalıştığından emin olunuz. Karışımı ısıtarak balon içerisindeki çözücüyü buharlaştırarak ayırınız. Balonda çok az miktarda çözücü kalınca ısıtıcıyı kapatıp işlemi sonlandırınız. Çözücünün tamamının uçup ekstraktın yanmamasına dikkat ediniz. Dirsek ve soğutucuyu çözerek balonu ısıtıcıdan alınız. Balonu sallayınız. Kalmış olan az miktardaki çözücünün de buharlaşarak uzaklaşmasını sağlayınız. Balonun sıcak olduğunu unutmayınız.
Hocam <clears throat> sıcaklığını biraz artıralım mı?
Ağız kısmından tutunuz. Eteri solumayınız.
Çabuk
Malzemeleri temizleyin.
Şimdi bu düzeneyi kurdunuz. Ben ilave bir şeyler söylemek istiyorum. Dinler misiniz? Şimdi biraz sonra balonumuzdaki çözücü Yani dietil eter buharlaşmaya başladıktan sonra bakın buradaki şu boru buharlaşma borusudur.
Evet, gelmeye başladı.
Buradan geçerek ne yapıyor? Yukarıda soğutucuya ulaşıyor. Soğutucuya ulaşan dietil eter soğutucu ne yapıyor? Yoğunlaşıyor değil mi? Tekrardan aşağı dönerken arkadaşlar ne yapıyor? Tüpün içerisindeki e, katı maddemizi ekstrakte ederek ekstrakte ederek tekrar ne yapıyor? Çözücüye tekrar dönüyor. Bu sırada tüpün içerisinde biriken e, çözücümüz sifon seviyesine ulaştığı zaman, buraya geçtiği zaman tekrar sifon yapıyor. İşte bu olaya biz bir sifon diyoruz. Demek ki şu neymiş? Buharlaşma borusu. Şu diğeri ise sifon. Yani çözücü burada birikiyor. Buradan buharlaşan e, çözücümüz ise buharlaşma borusundan nereye ulaşıyor? Soğutucuya ulaşıyor. Ve tekrar aşağıya dönüyor. Bu şekilde bu döngü ne yapıyor? Devam ediyor. Bu işlem dokuz kere olduktan sonra bakın başladı. Hızlandı. Bu işlem dokuz kere olduktan sonra Özcan Bey'in dediği gibi balonu çıkartıyoruz.
Sifon yap.
Aslında bu balonu bunun dışında gıdada şey var. Büyük soğutucu var. Onunla da ne yapabiliyoruz? Soğutabiliyoruz. O dirsekte de. Hocam bir saniye. Şunun içindeki çözücüyü buharlaştıracağız dedik ya Özcan Bey biraz önce. Az bir şey kaldığı zaman ne yapıyoruz? Isıtıcıyı kapatıyoruz. Maksat içerisindeki yağ ile içerisindeki yağının yanmaması. E hocam o zaman azıcık bir çözücü kaldı. Bunu ne yapacağız? Bunu da balonun kapağını açarak dietil eter çok uçucu ya. Onu da o şekilde ne yapıyoruz? Uçuruyoruz. Ve elimize ne kalıyor arkadaşlar?
Ya.
Elde ettiğimiz ekstrakt. O da nedir? Cevizse ceviz yağı, fındıksa fındık. Evet. İşin özü budur. Bu işlem tam dört ya da beş saat sürüyor. dört ya da beş saat tabii biz hepinizi buraya bağlayamayız. Evet. Bunun dışında sormak istediğiniz bir şey var mı?
Üstten, üstten de yavaş yavaş gelmeye başladı.
Hı hı.
Şu yalnız şurada bir sıkıntı var ya.
Hocam şeyi açtık mı?
Şunun üzerine gelmiyor.
Soğutucuya bağlanan suyu.
O niye öyle yan döndü?
Pamuğun üzerine gelmiyor da pipetle biz onu bir halledelim ya.
Pamuğun üzerine gelmiyor. Onu.
Hocam.
Bana bir pipet.